Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte brokoli salata veya meze, isteğe bağlı. Bugün sizlerle birlikte brokoli salatası, brokoli meze yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz: 1 kilo brokoli var. Yıkadım, temiz. 2 adet domates, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı acı pul biber. Şimdi brokolilerimizi doğrayalım. Brokolilerimizi tek tek böyle ağaç şeklinde çıkarttık. Büyükleri ikiye kestik. Sap kısmını atmıyoruz. Kabuğunu soyuyoruz. Patates doğrar gibi doğruyoruz. Julienne şeklinde. Şimdi diğer brokolimi de doğrayacağım. Tavamızı ocağa koyduk. Altını yaktık. Isınmasını bekliyoruz. Isınan tavamıza 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, ayçiçek yağı ilave ediyoruz. Yağımızın ısınmasını bekliyoruz. Isınan yağımızın içerisine brokolilerimizi ilave ediyoruz. Brokolilerimizi tavamızın içerisine koyduk. Şimdi kısık ateşte ağzını kapatacağız. Brokolilerimiz pişene kadar domatesi doğrayalım. 2 adet domatesimizin kabuğunu soymuştuk. Küp küp doğradık. 2 diş sarımsağımızı da doğradık. Brokolilerimizi ara ara çeviriyoruz. Şöyle bir şekilde. Üzerine tuz, karabiber, pul biber ilave ediyoruz. Bir alt üst yapıyoruz. Baharatlarımızın lezzeti brokolilere geçsin diye. Brokolilerimiz yumuşayana kadar bu şekilde çevirerek kısık ateşte pişireceğiz. Brokolilerimiz güzelce yumuşadı. Şimdi bir servis tabağına alalım. Kısık ateşte yaptığımız için rengini öldürmeden yeşil koruduk. Kısık ateşte sürekli başında karıştırarak pişirdik. Brokolileri servis tabağına aldık. Brokolileri hafif kızarttığımız tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. 2 diş sarımsağımızı ilave ediyoruz. Sarımsaklarımızı hafiften pişireceğiz. Sarımsaklarımızın aroması güzelce içeriye koku sardı. İçerisine 2 adet domatesi ilave ediyoruz. Domateslerimiz yumuşayana kadar kısık ateşte çevirerek yumuşamasını bekliyoruz.
Domates sosumuzun altını kapatıyoruz. Ben baharat kullanmadım. Sadece kuru nane atıyorum. Çok az bir miktar. Farklı baharatlar da kullanılabilir. Şimdi sosumuzu brokoli ile birlikte buluşturalım. Domatesimizi brokoli ile buluşturduk. Yanına da limon koyduk. İsteğe bağlı. Farklı baharatlar da kullanılabilir. Domates sosunun yerine sarımsaklı yoğurt, sade yoğurt da kullanılabilir. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.